İnanıyoruz ve olimpiyat, dünya şampiyonlukları bekliyoruz. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları için İzmir'den bir sporcunun olimpiyatlarda derece alması en büyük hedefimiz.
Kardeşimle birlikte İzmir'de olmaktan çok mutluyum. Ben on yaşında atletizm sporuyla uğraşıyordum. O gün çok yoğun bir antrenman geçirmiştik. Bayağı yorulmuştum. Ee, mahalleden bir arkadaşım vardı. Burada ne yapıyorsun tarzında bir şey söylemişti bana. Bizim o salona geldi. Beni hocam gördü. Sen nesin, ne yapıyorsun burada tarzında bir şeyler söyledi. Ertesi günü sabah saat onda burada olmam gerektiğini, eğer olmazsa bir daha bu salona ol, yani bu salonda girmeni yasaklıyorum dedi. Öylece güreş hayatım başlamış oldu yani. İzmir için elimden gelen bütün gayreti göstereceğim. Ee, umarım en yakın ve en büyük hedeflerimden biri olan Paris Olimpiyatlarına İzmir adına gidip orada madalya alıp spor anlamında rol model olarak da büyütmek istiyorum yani.
İzmir Büyükşehir'e transfer oldum. Öncelikle çok mutluyum. Abimle birlikte geldiğim için ayrı bir mutluyum. Zaten bu güreşe başlamaya vesile olan abim. Abimin izinden devam ediyorum. Çok şükür birlikte devam ediyoruz. Milli takımı ve İzmir'i yurt içinde ve yurt dışında en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Dünya ve olimpiyat şampiyonu. Bir defa değil ve birden çok kez bunu hedefliyoruz inşallah. Üç tane Avrupa ikinciliğim ve bir tane dünya üçüncülüğüm var.